Var.
16 Ha.
Ama biz masaya oturduğumuz zaman demezcilerle
Yani güneş böyle
Aloe vera
ki
seralara geliyor.
severler.
hayalimiz bu, hedefimiz
Yani
Şu anda Kaptan
bu.
mutlaka gölge istiyor.
Tarım
Güneş ve
Kardeşlik
Aloe Vera üretim
şey yağmur
ıslanan taze, hiç
bahçesindeyiz. Alanya'dan
Dipleri ondan çekiyorsunuz değil mi?
içerisinde kimyasal madde barındırmayan,
genç girişimci
Bunları denemek için.
alerjen yani
arkadaşlarımız
Şimdi şunu çekeceğim.
aloin barındırmayan
bilgi alıyorlar.
Her tarafına.
ham maddeyi üretmeyi taahhüt
Alanya'da muz bahçeleri içerisinde artık deneme olarak
Camdan hep istiyor.
ediyoruz.
Plastik serada
aloe vera dikmeyi planlıyorlar.
Tonajlı olarak da taahhüt ediyoruz.
Çünkü 50-60 bin
plastik sera
Dediğimizde zaten o
TL gibi dönüm başı
hemen gölge
başlayacak üretmeye.
kazancı olan bir üründen bahsediyoruz.
Bir gölge iş görüyor bunlar.
Zaten atıyorum bir Limes, bir
Şu yapraklarını alıyoruz arkadaşlar.
Ama bunlar görmez oldu.
Pınar, var
Tahminen
Bu son bir ayda oldu.
ya.
400-500 gram olduğu zaman yaprakları kesip
Limon da vardı. Şunlar falan.
Ya biz daha onu bekletiyoruz.
jellerini çıkartıyoruz arkadaşlar.
Çünkü çok büyük tonajlı bizim için.
Şu anda tam verime oturmuş bir
Şu an biz
Hatta şu seranın
ürünümüz.
sizin
yarısına
Stockton ve Miller cinsi iki tane ticari ürünümüz var.
gibi çözüm ortağımız çiftçilerle yaklaşık 100 dönüme ulaştık.
4 serada yapıyorum.
Arkadaşlarımız
Yeniliklerle beraber
Bu
bilgilendirmelerini
100 dönüme ulaştık.
sağlamaların,
Ama
gerçekleştiriyorlar.
bozulmaların yegane sebebi güneş.
biz bunu çok daha arttırmalıyız ki hani gelen talebe cevap
Bak şuraya bak. Var
Oraya
verebilelim.
mı?
oraya gördüm.
<laughs>
Evet.
100 dönümde sadece kozmetik için %2'lik kısmını karşılayabiliyoruz
Bütün bilgiler buradan veriliyor arkadaşlar.
Ama suyu sevmiyor.
Türkiye'nin. Düşünün artık siz bunu.
Gerçekten getirisi çok yüksek olan bir ürün.
Ben yine kalitelerden biliyorum. Çok ciddi bir kozmetik pazarı var.
Tercihimiz kesinlikle
Bilirim. Şey diyorlar.
Evet.
aloe vera
Tabii ya
Evet.
dikmenizi tavsiye ediyoruz.
şimdi bunları yeni yerlerde
Sera ortamında arkadaşlar çok
Deterjan da
denemek
güzel oluyor. Eksi
kullanılıyor.
istiyorsunuz
Ondan da
4 dereceye
yani.
yağ
kadar
Bulaşık deterjanı
alıyorlar
dayanabilen çok
kullanılıyor.
çünkü
güçlü bir ürün.
Şimdi
ton ton alıyorlar.
Peki
Hastalığı yok.
Evet.
Ton
bir bitki
peki toprağın
ton alıyorlar.
Derdi yok.
kireçli olması veya
Şimdi mesela çocuk bezine giriyor.
Sulaması haftada 2 defa en fazla yapılıyor arkadaşlar.
Şimdi tekstile girdi ya.
İlacı ve maliyeti fazla olmayan bir ürün.
Aloe veralı yastıklar,
Tavsiye
Şimdi sulama yaparken
yorganlar yapılmaya başlandı.
ettiğimiz bir ürün. Aloe vera alternatif
şunu yapıyorum hemen.
Antep'te benim
Yani
bir üründür sera
Önden
şey
ortamları için.
arkadaşım da
olarak, endüstriyel
bir
Bu konuyla ilgili bilgi almak için
olarak baktığımızda ham
seferde mesela bu
Kaptan
maddeyi,
seraya 1,
Tarım'a
bu bitki
3 litre civarı nitrik asit veriyorum.
0532 364 0075 nolu telefondan ulaşabilirsiniz.
hani şey gibi düşünmeyin ama hani bir an böyle bir ürün vardır da
Alo.
Hepinize teşekkür ederiz.
biraz böyle bir favori olur, sonra out olur.
Aloe vera severler.
Teşekkürler abi size.